The Deer Wendigo vs Güvenli Ev. Ormanda yeni evimizi yapmıştık. Tam her şey güzel derken Deer Wendigo bize baskına geldi. Ama merak etmeyin. Onun korkularını biliyoruz ve her seferinde daha güvenli bir ev yapacağız. Tek sıkıntı mutasyon sayesinde gitgide daha güçleniyor. Siz Wendigo'yu yenersiniz. Siz daha güçlüsünüz diyenler yoruma 5 yazsın. Hayır, bu Wendigo en güçlüsü. Onu yenemezsiniz diyenler 6 yazsın. Daha fazla böyle video istiyorsan da hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir.
Ve sonları da mı koyduk? Oh sonunda be. Güvenlik evim bitti.
Tuna bu ne böyle ya? Ne yaptın sen buraya?
Ya abi bura benim güvenli evim.
Ya kardeşim bunun nesi güvenli? Arkadaşlar böyle güvenli ev mi olur? Bir de içine buz koymuş. Bu buz ne?
Ya bu saat size için ya su kaynağımız.
Allah Allah. Böyle su kaynağı mı olur ya? Bunun içinde biz donarız.
Ya.
Lan ne oluyor? Geri çekil Tuna, geri çekil.
Sizi çiğ çiğ yiyeceğim. Ne işiniz var ormanımda?
Oğlum bak yaklaşma. Yaklaşma. Çok kötü olur bak. Elimde ışık var.
Ha, ışık mı? Olamaz, olamaz. Tutma onu, tutma yüzüme.
Gelme sen de, dur orada.
Evinizi yıkacağım. Ha ha ha.
Yıkamazsın, yıkamazsın. Tuna sağlam yaptın değil mi evi?
Abi aslında nereden yaptım biliyor musun? Yapraktan.
Püs senin içine. Yaprağın içine taş beton koymadın mı? Ya da tahta.
Yo sadece düz yaprak.
Bakalım ne kadar sağlam. Ha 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 ha.
Hayır.
Ha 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 ha.
Güvenlik evim.
Oğlum yapacağın güvenlikle eve. Lan oğlum bak elimdekini görüyor musun? Işık. Senin bundan korktuğunu biliyorum. Yaklaşamazsın bize. Uzaklaş lan, uzaklaş, görmeyeyim seni.
Ha, daha da güçlenip geleceğim. Beni korkutamayacaksınız. Bu ormanın sahibi benim. The Wendigo. Evrenin sahibidir.
Hadi lan oradan. Wendigo evrenin sahibiymiş. Tuna gördün mü yaptığın evi? He, gördün mü?
Ya git dersim ya. Oo.
Arkadaşlar öncelikle biz Wendigo'dan korunmamız için buraya ışıklar yapmamız lazım. Çünkü hava şu an gece olduğu için Wendigo burada çıkabiliyor. Gündüz olursa eğer yanımıza gelemeyecek. Geceleri de bu meşaleler sayesinde yanımıza gelemeyecek. Anladın mı Tuna?
Bu meseleler dekorasyon için mi?
Hayır oğlum, korkup kaçsın diye ışıktan gelemiyor, anladın mı? Wendigo'nun öyle bir şeyleri var.
Ha yemek için. Tam bir tane ısırık alıyorum bundan.
Yeme onu yemek için yapmadık ya. Arkadaşlar bu çocuk niye her şeyi yemeye çalışıyor?
Ya çok lezzetli görünüyordu. Lollipop gibiydi.
Lollipop değil o, ateş o, ateş. Işık gelsin diye yaptım onu. Şimdi sizlerle beraber güvenli bir ev yapmamız lazım. Ama güvenli ev yapmak için de kreatife geçmeliyiz. Baksanıza bu ne ya, bu ne, hiçbir şeyimiz yok. E'ye basıyorum, bende bir tane çubuk var, iki tane. Sende ne var Tuna?
Bende su ile kapı var.
<laughs> Arkadaşlar o yüzden kreatife geçmemiz lazım. Eğer herkes aynı anda like tuşuna basarsa kreatife geçebiliriz. O yüzden 3, 2, 1 like at. Oldu oldu oldu. Senin oldu mu Tuna?
Oldu.
Çok iyi be, çok iyi. Şimdi arkadaşlar buraya buranın temasına uygun tahtadan güzel güvenli bir ev yapacağız. Tuna dışı nasıl olsun? Birkaç tane tahta koyacağım buraya. Bir tanesini seçelim. Bak bu var, bu var. Kahverengi, bu koyu kahverengi.
Oo, kahverengi olabilir.
Kırmızı var bak, bu olabilir. Pembe var.
Oo, pamuk
Yeme onları bak. 7'ye vermedim. Seçelim diye verdim.
Abi bence bu ya. Bu çok güzel görünüyor.
Ben de bunu beğendim. Arkadaşlar bu renk Striped Mangrove Log. Neymiş söyle bakayım.
Strip Mangrove Lock.
Strapman. Iron Man gibi bir şey mi? Arkadaşlar şöyle yapacağız. Slash slash set. Oğlum öyle bir şey yok. Straped Grove diye bir şey yok. Vallahi mantla yapacaktım, yapamıyorum arkadaşlar. O zaman elle yapacağız şöyle. Çok büyük de olmuyor. Of. Evet arkadaşlar şöyle bir sistem yapalım. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Düşünüyorum. Üst kat şöyle, alt katta böyle olacak. Aynen. Şu şekil olabilir.
Oo, çok güzel yapıyorum valla.
Nasıl böyle kenarlar Tuna?
Oo, güzel. Ama abi ben oraları safe diyecektim ya. Bu tahtadan ekstra güvenlik için abi.
Ya bu nasıl güvenlik? Böyle şey mi olur? Pencere mi bunlar?
Olabilir.
Oo, içeriye doğru açılıyor. Tamam, üst tarafta olsun. Şimdi arkadaşlar buranın zeminini bu renkten yapacağım. Açık renk olmasını istiyorum. O yüzden şurayı seçiyorum. Bu sefer bu olsun. Straped Beach'miş arkadaşlar bu. Slash slash set strap trap birch. Heh, aynen bu sefer buldum. Bu sefer buldum. <laughs> Evimiz şu an bayağı güzel ilerliyor arkadaşlar.
Evet gençler, sizlere bayağı bir yardım ettim. Şimdi kapınızı da yapıp buradan gideceğim. Çocuklarım bekliyor.
Eyvallah köylü, çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar köylü geldi, bize yardım etti. Bayağı bir geliştirdik. Tuna üst kat nasıl gidiyor?
Abi iyi gidiyor. Bak nasıl sence?
Pek iyi değil gibi. Bunları şöyle yapsan daha iyi olur. Bak hızlı hızlı. Bak şöyle şöyle, anladın mı? Bak bak, görüyor musun? Bak bak, bana bak bana bak. Bu şekilde üstü kapatabilirsin. Bu kapılar nasıl olmuş ya? Bayağı iyi gözüküyor ha.
Yardım edin! Yardım edin!
Ne oluyor, ne oluyor? Oo! Tuna içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Hepinizi yiyeceğim.
Gelemez buraya, gelemez. Oraya ışıkları koymuştuk ama. Allah geliyor mu? Oğlum şunun gözlere bak, çok sinirlenmiş Tuna. Geri kaç, geri kaç.
Aa!
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum seni var ya, seni var ya yok ederim. Yaktım ışığı.
Hayır! Ah, onu da yok edeceğim. Hepinizi yok edeceğim.
Oo, Tuna gördün mü? Nasıl yıktı lan burayı? Nasıl yıktı?
Çok korkunçtu. Hadi tekrar yapalım.
Bir şey diyeceğim ya. <laughs> Arkadaşlar bu Tuna'yla kafam çok belada. Niye tekrar yapıyorsun oğlum? Bu fikri kim verdi? Sağlam değil bunlar. Sağlam değil. Daha sağlam yapmamız lazım.
O zaman ne yapalım?
Sen dedin değil mi tahtadan yapalım?
Bu tahta değil ki abi. Farklı bir materyal.
Oğlum sen dememiştin, ben demiştim ya. Neyse hata yapmıştım arkadaşlar. O zaman buraları yıkacağız ve bunları ne yapalım biliyor musun bence? Demir yapalım, demir. Ne diyorsun?
Uuu güzel ama demirin çalışması için bir tane buton koymamız gerek.
Hayır o demirden değil, bu demir bloktan. Bak al bunları, şu kırmızıları bunlarla değiştiriyorsun. Sana görev veriyorum. Ben de arkadaşlar dışarıya korunaklar, tuzaklar yapacağım. Bu tuzaklar sayesinde Wendigo gelememesi lazım. Yani unutma şunu Tuna. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü modumuz var. Burada trap modu. Aynen burada bakın slime'lar. Bunu mesela değerse yürüyemeyecek. Oo, grass trap, bir de şu. Tamam. Bu üçünü kullanalım arkadaşlar. Evimizin bu tarafına bir sıra bundan yapıyorum. Şöyle. Tak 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 tak. Diyelim ki yanlışlıkla bunu geçti. Arkasına başka şeyler de yapacağım. Tuna iyi çalış, iyi.
Yapıyorum.
Sen askere gittin mi Tuna?
Asker mi? Abi ben daha 12 yaşındayım. Niye gideyim?
Doğru ama yani askere gidip hiç baktın mı oraları biliyor musun yani?
Yo.
Neden sordum biliyor musun? Şu an sen asker gibi olman lazım, asker.
Emredersiniz komutanım.
Ben de komutan gibiyim arkadaşlar. Çünkü şu an sizlere yönlendirmem lazım. Asker çabuk ol, hızlı ol.
Tamamdır komutanım.
Asker, camlar cam kalsın. Odunların yerine demir koy.
Tamamdır abi. Komutanım. Komutanım evet komutanım.
Abi değil oğlum, komutanım diyeceksin ya. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar buraya yeşil gördüğünüz gibi slime'lardan yaptım. Sizlere bunun ne işe yaradığını şöyle göstereceğim. Bakın bunun üstüne gelirseniz böyle. İlerleyemiyorum, yürüyemiyorum. Burada yapışık oluyor arkadaşlar. Eğer ki buraya değerse böyle batıyor. Allah Allah Allah. Çıkması çok zor gördüğünüz gibi. Böyle bir tuzak hazırladım arkadaşlar. Devamında şuraya da yeni bir tuzak hazırlayacağım. Gösteriyorum sizlere. Şöyle ikili böyle yer açıyorum buraya. Ve şu grass trap'ler. Bunlar benim bildiğim şöyleydi. Aynen yaprak arkadaşlar. Şöyle yaprakları koyuyorum. Çok güzel değil mi? Birazdan bu tuzağı Tuna'da deneyeceğim. Söylemeyin sakın, yorumlarda yazmayın. Hemen bitireyim, Tuna'da deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şu yaprağı koyalım. Şuraya da koyduk mu? Oo, burası var ya mükemmel oluyor. Tuna gel aşağı asker.
Efendim komutanım.
Gel bakalım, sen de bir deneme yapacağım.
Ne oldu komutanım?
Şimdi buraya bayağı bir tuzak denedim. Şimdi bunların denemesini yapmamız lazım. Survival'a geç bakayım.
O neydi?
Görmedin, görmedin. Survival'a geç, Survival'a.
Tamamdır komutanım. Hop geçtim.
Geçtin mi? Şimdi seninle bir deneme yapacağız. Arkadaşlar deniyoruz. Mesela diyelim Wendigo geldi yanına. Böyle sana vurdu. Hop yaptı. Hop.
Ama ben burada kaldım.
İşte kalırsın öyle. Çık dışarı şimdi. Çık, merdiven koy, çık dışarı.
Abi ben çok güzel bir fikir buldum. Bu alana bence ışık koyalım.
Dur. Bana güzel bir fikir verdin. Düşsün ve lav koyalım mı altına? Lav. Tamam, ben lav koyacağım. Şu evi bitir bana. Hızlı olman lazım. Şu evi demirleri yap. Kapıları da demir yapacağız, tamam mı? Arkadaşlar çok güzel bir fikir.
Tamamdır komutanım.
Evet Tuna, sana askerlikten seni onbaşıya yükseltiyorum. Artık sen onbaşısın.
Yeah komutanım. Sağ ol komutanım.
Evet arkadaşlar, Tuna'ya baş yetkisi verdik.
.com.
Onbaşı yetkisi. Baya güzel bir yetki. Gitgide ilerleyecek. Tuna iyi çalışırsan onbaşından sonra yüzbaşı olacaksın.
Oo.
Evet arkadaşlar şöyle yapıyorum. Uy, süper oldu, süper. Vallahi tuzağımız çok iyi oldu arkadaşlar. Yalnız bir şey diyeceğim. Wendigo çakallık yapıp arkadan bir yerden gelirse onun için şuralara da biz yine lav yapalım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence yapalım. Hemencilik şu yaprakları kaldırıyorum. Set air diyelim. Heh, tamam, burayı temizledik. Siz gidin bakalım. Gidin gidin buradan, gidin buradan. Ve Wand'la arkadaşlar bu kısımları da lav yapacağım. Tuna dikkat et, düşme şuraya. Bak lav yapıyorum buraya.
Tamam komutanım.
Arkadaşlar yeni bir karar verdim. Burayı komple ikili yapacağım. Bakın bu şekilde. İkili lav. Aynen böyle. Altta lav olacak, üstte yapraklar olacak. Gözükmeyecek burası. Lan ne oluyor? Yağmur yağıyor ya. Neyse, lavıma etki etmiyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tuna iyi misin asker?
Efendim komutanım.
Şimdi efendim demeyeceksin. Komutana emredin komutanım diyeceksin.
Emredersiniz komutanım.
Yağmurda ıslansan da durmayacaksın arkadaşlar. Asker dediğin yağmur çamur demez, devam eder.
Doğru komutanım.
Tamam, şimdi arkadaşlar buraları bitirip sizlere bitmiş halini göstereceğim. Uy arkadaşlar, evimizin dışı mükemmel oldu. Şuraya bakın ya. Görseli şahane değil mi Tuna?
Oo, Evet, harbiden güzel görünüyor.
Tuna ne yaptın sen, bu evin camları niye içeride?
Komutanım.
Başlayacağım komutanına şimdi, şunları düzgün yap ya. Allah Allah, evin içinde cam mı olur?
Olur.
Olmaz olmaz. Vay Tuna, bu bayrakları sen mi koydun?
Evet abi, Türkiye.
Çok güzel olmuş ama bunları dışarı koy, dışarı. Yukarı koy, dışarı. Gözüksün dışarıdan.
Abi koydum ben.
Türk bayrağı oldu.
Koydum ben, koydum ben.
Aynen bak, dışarıda daha güzel olmuş. Şimdi bak bu ışıklardan da daha fazla koyuyorum. Bu ışıklardan kaçıyor arkadaşlar Wendigo. Şöyle redstone sistemi mi yapsak buraya, ne diyorsun?
Abi ben Redstone'la ilgim yok ya.
Öğren bunları ya. Allah Allah. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Sistemleri şu şekilde yaptım. Bunların arasına redstone koy şimdi. Redstone koy.
Redstone mu? O ne?
Ya bilmiyor musun ya?
Ha.
Şu işte.
Biber. Tamam abi, biber.
Ne biberi ya?
Toz biber.
Şöyle bak, şöyle. Görüyor musun? O zaman şu an aktif etmeyelim. Kapat şu an. Şu an kapat. Şu an kapat.
Anam gözlerim yandı.
Tamam. Şu an bayağı güzel oldu ha.
Aa, sizi yemeye geldi.
Hı?
Yine geldi.
Tuna şuna bak.
Yine geldi.
Ulan bu ne? Allah! Ne oluyor lan? Camlar kırılıyor. Camlar kırılıyor. Tuna şuna bak. Tuna şuna bak.
Oo, geri geldi.
Allah! Bir şey diyeceğim, ben çok korkmaya başladım ya. Şuna bakın. Dur kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım. Arkadaşlar şunu iyi inceleyin. Bu normalde böyle 4 ayağının üstünde yürümüyordu sanki, değil mi?
Abi ben de öyle hatırlamıyordum.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Arkadaşlar sıkıntı çok büyük. Biz her geliştirdiğimizde o da kendisini geliştiriyor Tuna.
Abi vallahi doğru söylüyorsun.
Aa, yok edeceğim burayı.
Lan ne oluyor? Tuna hemencik şuraya düzelt. Hemencik şuraya düzelt. Tahtalar gidiyor. Keşke buraları da yapsaydık. Ulan bu demiri kırmış. Demiri kırmış.
Ama azıcık kırmızı en azından.
Evet, en azından diğerine göre daha sağlam oldu arkadaşlar.
Beni durduramayacaksınız. Şimdi oraya gelip sizi çiğ çiğ yiyeceğim.
Gel lan gel. Gel bakalım gel. Yiyorsa gel. Tuna artistik yaptım. Tuna artistik yaptım. Aha tuzağa düştü. Tuna şuna bak, tuzağa düştü. Ha, gel dalga geçelim gel.
O düştü.
Ha, bu ne lan böyle?
Aa, ne yapıyorsun?
Aa, tuzağa yakalandı.
Aa, aa, aa. Duza yallandı.
Dedi tuzağa yakalandı.
Buradan bir çıkayım var ya, sizi yok edeceğim, yok.
Çıkamaz ki, çıkamaz ki, çıkamaz ki.
Çıkamaz ki.
Tuna içeri gel, içeri gel. Çıkıyor galiba. Allah.
Aa,
Oha!
Ev yanıyor.
Lan ne oluyor bu? Bu nasıl burada yürüyor? Tuzağımızın üstünde yürüyor.
Ev yanıyor.
Oo, ev de yanıyor. Çabuk söndür, çabuk söndür. Etrafı söndür, etrafı söndür. Oo, Tuna ne yapacağız? Tuna ne yapacağız?
Aa, ben de bilmiyorum ya.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Of.
Bak içeri giriyor. Aa!
Of.
Aa!
Abi. Abi ben bilmiyorum.
Kenara gel, kenara gel. Aa! Tuna dur.
Çıktı.
Işıkları yak, ışıkları yak, ışıkları yak, ışıkları yak. Işıkları yak, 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 yak.
Olamaz, olamaz. O sisteminizi çökerteceğim. Görürsünüz, daha da çökerteceğim.
Tuna ne gülüyorsun lan? Komik mi Tuna? Ne gülüyorsun?
<laughs>
Ne gülüyorsun ya? Dönmesine mi güldün? <laughs> İyi ama arkadaşlar burada başı döndü. Çünkü o ışıklara bakamıyor, tamam mı? Burada ışık olduğu zaman bakamıyor Tuna. Bakmamak için de şöyle yaptı bak. Drink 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 drink. <laughs>
Ondan sonra geldi ve böyle düz lava düştü. <chuckles> Ona güldüm ben.
Aynen, güzeldi güzel. Ama komutan olarak yeni bir karar alıyorum arkadaşlar. Bunu demirden değil de en sevdiğimiz blok olan elmastan yapalım. Yerleri de böyle altından yapalım. Ne diyorsun?
Tamamdır abi, ben hemen basıyorum o zaman.
Abi değil, komutanım diyeceksin.
Emreder. Efendim abi komutanım.
Ya, abi komutanım ne ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. Zaten hava gündüz oluyor yavaş yavaş. Şu an güvendeyiz. Gündüz olmuşken şu evimizi yenileyelim.
Şimdi arkadaşlar demirlerimizi elmasa çevirmemiz lazım. Onun için bir komutumuz var. Hemencik şöyle komutumuzu yazıyoruz. Tuna nasıl?
Uuu, ben de bak yerleri düzelttim.
Komut öğren, komut. Şu wand'ı kullanmayı öğren, hızlanırsın.
Yo, niye öğreneyim?
Ya arkadaşlar siz de öğrenmezseniz Tuna gibi tek tek koymak zorunda kalırsınız. Ama benim gibi pro olmak istiyorsanız bunu öğrenin.
Ya sen pro değilsin ya. Git buradan.
Ya oğlum görmüyor musun ne kadar hızlı yaptığımı? Tak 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 direktmen yapıyorum bak. Camları da kırılmaz cam falan yap ya. Kırılmaz cam, sağlam cam bulabilirsen onu yap. Ben de şuradan başka modlarımıza bakıyorum. Şimdi arkadaşlar savunma sistemimizi geliştirmek için şöyle bir mayınımız var. Elmas mayınları. Normalde buraya bastığınızda düşüyordu. Ama öyle bir sistem yaptım ki arkadaşlar basmasanız da patlayacak. Dur şunu uzakta göstereyim. Mesela şurada gösteriyorum arkadaşlar. Şu an gündüz olduğu için buralarda çok rahat takılabilirim arkadaşlar. Wendigo gelemez. Muhtemelen ormanın içerisindedir. O yüzden rahat takılıyorum ve sizlere bu kumandayı gösteriyorum. Şöyle gelip bunun üstüne sağ tıklıyorum ve artık kumandayla bu uyumlu çalışıyor. Şöyle göstereyim. Eğer ki ben buna basarsam patlama olur. Hatta deneme yapalım mı şöyle? Bence yapalım. Tuna gel bakalım asker. Şu elmasın önünde dur.
Efendim komutanım.
Şu elmasın önünde dur bakalım.
Hop.
Ama sakın basma oraya, tamam mı?
Tamam abi bastım. Aa!
Ya sakın basma demiştim. Arkadaşlar tekrardan deniyorsunuz. Tuna'yla olmadı. Buraya bir tane çıkın yerleştiriyorum. Ve uzaktan şöyle sağ tık yapıyorum. Ve Allah rahmet eylesin. Güle güle. <laughs> Gördünüz mü? Uzaktan kumandalı patlama. Bunu güvenli evimizin etrafına yerleştireceğim ve Wendigo geldiğinde bam diye onu havaya uçuracağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü buraya elmas yerleştirdim ve hepsi buraya bağlı. Bir tuşa basmamla bom diye patlatırım. Ama şu an patlatmayacağım çünkü bize güvenli bir de sığınak lazım. Tuna sığınak yapacağız artık. Sığınak.
Sığınak mı?
Evet.
Oo, en sevdiğim yere geldik.
Dur, en sevdiğin ama kıpırdama.
Abi sen bana bunu bırak.
Kıpırdama, hayır, sen bana bırak. Nasıl?
Bu ne be?
Ya oğlum öğren. Samet abinden öğren. Evet arkadaşlar buraya demirden sağlam bir kapak koyacağım. Oy. Butona basıp inebiliyoruz böyle. Hop çok iyi.
Nasıl çıkacağız?
Çıkmayacağız. <laughs> Ya sen bunları yapana kadar oo.
Ha ben yapabilirim bak.
Dekor yap sen, dekor. Evet buraya baya güzel elmas şekli çevirdik. Şimdi buraya sandıklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bunlar mühimmat sandıkları. Neymiş Tuna?
Muhammed sandıkları.
Ne Muhammed'i ya? Mühimmat diyorum, mühimmat.
Ha Muhammed. Tamam anladım.
Of hiçbir şey anlamıyor ya. Neyse burada güzel kılıçlarımız var. Oo, şok kılıcı, alev kılıcı. <laughs> Bu da Tuna'nın kılıcı. Tuna gel, sana kılıç hediye edeceğim, gel.
Sağ ol.
Şimdi ilk önce bunun bir sesini yapman lazım. Şöyle yap bakayım. Kuç kuç kuç.
Kaç kaç kaç.
Yumurtam sıcak.
Ne? Yumurta kılıcı mı?
Tavuk kılıcı oğlum işte, al. Evet şuraya arkadaşlar koyuyoruz. Oy buraya birazcık bundan koyalım. Birazcık bundan koyalım.
Abi bir şey diyeceğim.
Efendim.
Üst kata merdiven yaptım.
Bakayım. Oo güzel olmuş. Dışarı mı çıkıyor bu?
Evet.
İnceleme yapıyorum arkadaşlar komutan olarak. Tup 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 tup. Bakalım nereye çıkıyor? Mahmut Hoca, Mahmut Hoca. Evet çok iyi. Oğlum bir şey diyeceğim.
Efendim abi.
Çıkışı dışarıya yapsak nasıl olurdu? Bak şuradan mesela. Çıktığımızda buradan çıkacağız.
Ha yapabilirim abi.
Öyle yap, öyle yap, öyle yap. Abi diyor hala. <laughs> Komutan diyeceksin.
Komutanım.
Komutanım. Evet şöyle aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Vup, durup. Evet chest plate dedim arkadaşlar.
Bir sürü rengarenk zırhlarımız var. Şimdi en sevdiğim renklerden biri olan kırmızı. Oo, Deadpool mu? Güzel. Deadpool zırhı. Bunu alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı da fullledim. Ve üstüne şöyle görsel olarak şunları da koyalım. Geldik buradaki yiyecek kısmına. Buraya da arkadaşlar altın elma koyacağım. Bu elmalar en iyisi arkadaşlar. Direkt bunlardan komple yerleştiriyorum. 500k 500k. Çok iyi arkadaşlar. Modumuzdan dolayı bir stekte 500k gözükebiliyor. Buraya geliyoruz. Buraya ne koyalım? İşte iksirler. Evet, hangi iksirlerden koyalım? Atak damage diyor arkadaşlar. Artı 6 atak damage. Bundan bir alalım. Başka neyimiz varmış? %70 speed mi? Bunu da alalım. Tamam, burası bayağı hazır oldu he.
Ben de yaptım.
Gelip kontrol edeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl yapmış. Oo. <laughs> Mimariye bakalım arkadaşlar. Evet, Mimar Sinan. Mimar Sinan. Oo, tren yolu mu?
Bin bakalım abi.
Biniyorum da bu aktif et, tren yolunu aktif etmemişsin, gitmiyor.
Evet. Gidiyor sonuçta abi. <laughs> Sonuçta.
Tamam, ben bunu çalıştırmasını sana göstereceğim.
Tamamdır abi. Sonuna kadar git bakalım.
<laughs> Böyle gidene kadar.
Bu yer nasıl peki abi?
Bakalım. Çıkamıyorum oğlum, çıkamıyorum. Burada bir tane şey eksik. Merdiven eksik.
He, koydum abi. Koydum koydum.
Oo, güzel güzel. Çıkış güzel olmuş. Orayı düzenle. Ve o tren yolunu da değiştiriyorsun. Ne koyuyorsun biliyor musun? Sana vereceğim şimdi. Şunu koyuyorsun. Şu olması lazım. Bak şu. Oo, hava bayağı karardı. Birazdan gelir bu canavar, yaratık.
Abi geldi. Tam zamanında geldi.
Bir şey diyeceğim. Bunun boyu mu uzamış?
Abi bir de kafası değişmiş.
Aa, çok güçlüyüm artık. Eviniz beni hayatta durduramaz.
Tuna ne diyor bu?
Abi.
Elime bak Tuna, elime bak.
O ne?
Ne bu biliyor musun?
Ne?
Wendigo'nun yanındaki şeyleri patlatabiliyorum bununla.
Patlat hemen o zaman.
Gel içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Dur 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 dur.
Siz nereye kaçıyorsunuz? Benden kaçabileceğinizi mi sandınız?
Hayır, kaçabileceğimizi sanmadık ama şöyle bir patlama yapabileceğimizi sandık.
Aa, çok sinirlendim. Beni öldüremeyeceksiniz.
Nasıl ölmedi ya Tuna? Nasıl ölmedi bu? <gasps> Kaç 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 aşağı, kaç aşağı, kaç kaç kaç.
Allah, kaç kaç.
Ha ha ha. Gelin buraya. Yok edeceğim evinizi.
Tuna kaç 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 kaç, geliyor geliyor. Allah abi özür dilerim.
Abi aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel.
Dur, inemiyorum. Aa! İndim indim indim. Kaç, arka taraftan kaç, arka taraftan.
Öldüreceğim sizi.
Tuna zamanı hızlandırmamız lazım hemen. Zamanı hızlandırmamız lazım.
Hızlı hızlı hızlı.
Tuna gündüz yapmamız lazım. Gündüz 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 olması lazım.
Kaç kaç kaç.
Uf uf, oyalan oyalan, burada bir yerde saklanalım saklanalım saklanalım. Tamam, çıkma dışarı, çıktın mı? Aa, dur dur dur.
Çıktım ben bile.
Dur o zaman, gel gel gel, ormana girelim. Gel şuradan girelim. Gel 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 gel.
Baba.
Gündüz olana kadar şurada bir yerde saklanalım.
Bulacağım sizi.
Ah bulursun bizi. Ah bulursun burada. <laughs> Tuna bulamaz değil mi? Koku falan almıyordur yani.
Bulamaz.
Arkadaşlar sakın sakın yerimizi yorumda yazmayın. Öyle bak yorumlara yazıyorsunuz. Samet abi ağacın altında saklanıyor. Samet abi ormana gitti falan yazmayın. Hava gündüz olsun. Evimizi daha da sağlamlaştıracağız. Güvenli hale getireceğiz. Yoksa var ya bu bizi yiyecek ya. Tuna bir dahakine ne yapsak evimizi?
Netherite.
Obsidyen ya da netherite, ikisi de olabilir.
Netherite. Netherite.
Tamam, o zaman bir dahakine netherite yapalım.
Hayır.
Ormanımı nasıl kirletirsiniz? Yok edeceğim bu evi. Sizi de yakalayacağım. Ha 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 ha. Olamaz, hava aydınlandı. Hemen gitmem lazım, hemen.
Lan gelsene oğlum, nereye kaçıyorsun? He? Artistlik yapıyordun.
Bekleyin, geleceğim, geleceğim. Ulan gündüz gelemiyorum ki.
Gündüz olduğu için gelemiyor. Tuna bu ne ya? Bu ne ya?
Uf, Gitmiş her şey ya.
Evimizin içinden geçmişler arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Neyse, en azından daha sağlam yapabiliriz. Şimdi netherite yapacağız arkadaşlar. En sağlam bloklardan. Güvenli evimizi netherite yapmayı başardık. Tam 3 katlı oldu. İçeri girdikten sonra burada merdiven var. Tuna gel hep beraber inceleyelim. İzleyicilerimize de gösteriyorum nasıl yaptığımızı.
Wow.
Oo, baya güzel oldu ha. Merdivenleri iyi yapmışım. Gel gel buraya bak. Bunun içinde mükemmel silahlarımız var. Görüyor musun?
Oo, gökkuşağı blok mu? Vay be.
Evet, dışarıda tehlike geldiği zaman buradan sıkacağız böyle. Tak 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 tak. Uzaktan ateş, anladın mı?
Abi çekeyim mi?
Şu an hayır, şu an sakın sıkma.
Hoppa!
Ya sıkma dedim. Oğlum adamları kızdıracaksın. Ormanda yaşıyor onlar.
He, onlar kız mı? Tamam, bir daha ateş ediyorum o zaman.
Ya of, aşağı düştü bak.
Oo!
<laughs> Şimdi depo kısmını göstereceğiz arkadaşlar, sığınağı. Orayı da netherite yaptık. Çok sağlam oldu. Evet, buradan butonla yine aşağı iniyoruz. Tuna in bakalım, gel buraya. Atla bakayım, atla. <laughs> Oo, kafan sıkıştı oğlum, iyi misin? Ne oldu?
Abi!
Tuna bir daha altımda durma yani. Senin yüzünden öldüm.
Ya of! Neyse. Burada ne var?
Bu sistem sayesinde arkadaşlar buralara bir sürü kameralar yerleştirdik. Ve bu kameraları elimdeki monitörle izleyebiliyoruz. Birazdan onları size göstereceğim. Ama öncesinde şuraların bitmiş halini gösteriyorum. Bir kılıç al Tuna kendine, ben alevi alıyorum. Sen de buzu alabilirsin. Bak zırh olarak Iron Man'inkini alıyorum ben. Iron Man zırhı, pantolon. Şöyle kırmızılardan alıyorum. Kask olarak da şunu alıyorum arkadaşlar. Sana da sarıları koymuştum Tuna. Uy, şu tipime bak. Bu ne oğlum, rengarenk oldum. Kaskı çıkartıyorum ben ya.
Nasıl oldu?
Bakayım. <laughs> Oğlum çok iyi oldun ha. <laughs> Bayağı yakışıklı. Bak burada 500k birden altın alabiliyorsun. Bunları böyle alalım arkadaşlar. Evet, burada keresi alacağım. Bu keresi kullanmıyoruz. Dikkatli olun. Çünkü o map'imizi yok edebilir. Şöyle balta, kılıç ve şu 3 tane eşyamızı alalım arkadaşlar. Devamında potionlarımız var. Evet, burada atak potion'ımız, speed ve yemek. Evet, bunları alalım.
Uuu, kendimi çok güçlü hissediyorum.
Monitörlerle de arkadaşlar birinci kameradan böyle kendimizi görebiliyoruz. Buraya birisi gelirse her an bakabilirim. İkinci kameradan dışarıyı bakabiliyoruz. Bakın burası bomboş şu an, kimse yok. Üçüncü kameradan da ormanı gizleyebiliyoruz. Ormanda da gördüğünüz gibi hiç kimse yok arkadaşlar. Tertemiz şu an. Dördüncü kameradan da Tuna!
Efendim abi?
Oğlum bir sürü Wendigo var şu an güvenli evin önünde.
Nasıl? Hemen bakalım. Gel gel.
Acil durum, acil durum, beni takip et. Acil durum, beni takip et. Gel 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 gel. Yukarı çıkmamız lazım. Yukarı çıkmamız lazım. Arkadaşlar hepsi toplanmıyor. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Oo.
Allah! Bu ne böyle? Kaç kişi olmuş bunlar?
Oo.
Hepimiz sizi yok edeceğiz.
Oo, tuzaklara yakalanmışlar. O zaman arkadaşlar artık hava gündüz ve bunlar kaçmıyor. Savaşmaktan başka çaremiz yok Tuna. Şimdi buradan yay alıyorum bir tane arkadaşlar. Böyle yayımızı alalım. Silahlarımız var. Oo, yakın dövüş için iyi bu. Uzak için de şunları kullanabiliriz arkadaşlar. Gelin lan buraya. Gelin buraya. Oo, kafadan vurdum.
Ya doğru düzgün kullan be.
Ne oluyor abi, bu kırmızı şey ne?
Aa, ben de bilmiyorum nereden geliyor.
Bu kırmızı duman ne? Onlar mı yapıyor?
Ben de Yapıyorlar.
Kanınızı içeceğiz, kanınızı.
Hoppa.
Kardeşim ayıp değil mi? Ayıp değil mi ya? Tara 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 tara. Evet, bunlar yaşamamalı. Bunlar yaşamamalı. Bir şey diyeceğim. Bunlar dev Wendigo değil lan.
Hoppa.
Bunlar Wendigo'nun çocukları galiba. Küçük bunlar.
Niye? Evet harbiden çok küçükler bunlar. Zaten bundan daha küçük. <chuckles>
Uuu, pompalım çok iyi. Mermisi yok oğlum bunların. Biz bunları koymuşuz da mermi koymamışız ya.
Of ya abi.
Aa, dur, mermi burada, mermi burada.
Papa.
Tuna sık sık sık. Aa, düştüm. Tuna düştüm.
Aa, abi.
Yardıma gel, yardıma gel. Yardıma gel, yardıma gel.
Geliyorum.
Yardıma gel. Oh, kılıcım vardı, kılıcım vardı. Gelin lan buraya.
Anam abi sana vuruyorlar.
Oh. Aa, kaçarak dövüş, kaçarak dövüş. Dur, elmam vardı, elma yiyeceğim, elma yiyeceğim.
Anam abi. Aa!
Ne oldu oğlum, sen nereye düştün?
Aşağıya düştüm.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Yaptığım yer.
Hı, hı, alın lan bunu. Oo, bu ne oğlum? Bu kim lan? İçinden canavar çıktı. Hı, hı. Tamam, hepsini hallettim. Tuna, Samet abine güven oğlum. Samet abine güven. Bizde sıkıntı yok.
Yo.
İyiyiz, iyiyiz. Geç arkama geç, arkama geç.
Ne oluyor bana?
Tak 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 tak. Kapıda kim var? Bunlar bize hiçbir şey yapamaz Tuna.
Anam. Ya bu beni kızdırıyor valla. Bak bende bu eşya vardı. Aa!
Tuna ne oluyor oğlum?
Sen bana vurdun.
Önüme niye geçiyorsun? <laughs>
Ya sana bir şey gösterecektim.
Allah Allah, birazcık dikkatli ol.
Kral geldi. Ha ha ha. Sizi ben öldüreceğim.
Tuna geri kaç, Tuna geri kaç. Bu çok güçlüye benziyor.
Anam.
Ha.
Aa! Abi yardım.
Burak lan. Burak arkadaşımı. Lan mermi yok. Sıkamıyorum, sıkamıyorum. Bunu da sıksam. Allah, aşağı düştüm. Tuna aşağı düştüm. Of arkadaşlar.
İyi misin abi?
Potion içmiştim de. O yüzden böyle çok hızlı koşuyorum. Vallahi duramıyorum ya. Bekle, geleceğim, kurtaracağım seni.
Ölüm vaktin geldi.
Aa! Dur beni öldürme.
Öldürmemem için sebep söyle.
Hiç bulamadım ya. Ve bu.
Ha ha ha.
Bu.
Bana işlemez. Ben çok güçlüyüm.
Ama nasıl?
Hey, onu bırak, bana gel bakalım, bana gel. Arkadaşlar şu halime bakın, beni yakalayamaz ki.
Aa, kaçmam lazım.
Büyü bastım ve koşuşuma bakın. Çok komik değil mi? La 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 la. Yakala beni hadi, yakala. Ha, ha. Uf, uf. Arkadaşlar şu an çok iyiyim.
Aha, yakalayacağım seni. Dur oğlum lan, bir yerinde dur.
Yakalayamaz ki. Hemencilik altın elmamı yiyorum. Evet arkadaşlar, bu kılıçlarla. Pom pom. Huhu. Uf, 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 uf. Gel hadi hadi. Bu kılıçlarımın özel güçleri var arkadaşlar. Tok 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 tok. Uf uf.
Ah, bak yeteneğimi kullanma vakti gelecek şimdi. Çok kaşınıyorsun.
Kullan lan, kullanmıyorsa. <gasps> Oho. Evimiz güvenli. Hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Tuna neredesin, iyi misin?
Güvenli evde saklanıyorum.
Tamam, sen saklan. Ben de bunun işini bitiriyorum. Arkadaşlar yeter bu kadar. Sen kime karıştığını sanıyorsun ha? Samet Parlak var burada. Bu kılıcımın tadına bakmak ister misin?
Bana hiçbir şey zarar veremez.
Demek öyle he. Arkadaşlar o zaman izleyelim. Veriyor mu vermiyor mu? Yok ettim onu, yok ettim.
Oha!
Şuraya bakın arkadaşlar.
Bu ne?
Kılıcımın gücü işte. Bak buraya baya bir delik açtım.
Her yeri kesmişsin.
Asıl bu ne ya? Bu ne böyle? Burada bir kafa var. Tuna.
Seri. <gasps>
Buna basarsam ne olur? Ana!
Ben de bastım. Oha.
Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de daha fazlasını çekelim. Yeni video ekranda. Ona da tıklayabilirsiniz. Yeni videoya geçiyoruz. Görüşürüz. Bay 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 bay.
Bay bay.